Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün konum gayrimenkul olarak sizler için gene Gönen'e 19 kilometre. Hemen Marmara Denizi'ne 6 kilometre mesafede. Çok güzel bir köyümüze geldik. Köyümüz genelde zeytin, cennet hurması bahçelerinin olduğu. Onun dışında sulu tarım yapılan bölgesi de var. Bulunduğumuz bölgede sulu tarım yapılmıyor. Kuru bakliyatlar, kavun, karpuz yetiştirilen bir bölge. Hemen yerimizi sizlere tanıtacak olursak kameramanımdan rica ediyorum. Yerimiz toplam 1560 metrekare. Tapuda bağ vasfında geçiyor. Evet sevgili takipçilerimiz. Tapuda bağ vasfında geçiyor. 1560 metrekare. Bakın etrafında zaten zeytinlik var. Yani bu tarafında da zeytinlik var. Hemen karşısı da zeytinlik. Köye de hemen 500 metre mesafede. Köy de hemen zeytinin arkasında. Drone görüntülerinde zaten net göreceksiniz ama ben şöyle yaklaştım. Bakın evler gözüküyor aradan. 500 metre mesafede. Genelde zeytinliklerin olduğu. Bakın burada da ceviz ekmişler. Şu bahçede de. Bir bölge. Burada ne yapabiliriz? Şu an bulunduğum yol tabii kadastral yol. Burası kadastral yol. Tarlamızın köşe kazıkları da çakılmış. Ya burada kendimize ufak bir meyve bahçesi, hobi bahçesi gibi kafa dinleyecek bir yer yapabiliriz. Köyümüzün hem Çanakkale Bursa yoluna bağlantısı hem Gönen Organize Sanayi Bölgesi'ne bağlantısı var. Zaten hemen az aşağı taraflarda yine bu bulunduğumuz yoldan giden yolda da bir iki tane konteyner konmuş yerlerimiz de var. Drone görüntülerinde daha net görürsünüz. Yerimiz güzel bir yerimiz. Bakın hemen zeytin ağaçlarının altına orada soğan, sarımsaklar da ekilmiş. Bahçe gibi de kullanmışlar. Tarla çok yağmur yağdı. Çamur, o yüzden yol dışına pek çıkmamaya çalışıyorum. Şu an karaçimen ekilmiş hayvanlar için. Evet, buğdayla karışık ekmişler. Yeşilden hayvanlara biçecekler herhalde.
Yani meyve ekilebilir. Hemen az ilerimiz Gönen Çayı, karşısı Sarıköy Ovası. Yani drone görüntülerinde hepsi net bir şekilde göreceksiniz. Tam karşıda bir çamlık var. Orası Sarıköy. Yani Sarıköy'e direkt kuş bakışı yakın bir nokta. Hemen gene şurada köyüm var. Burası Ulukır köyüm. Burası da hemen çayın diğer tarafında. Çok güzel bir noktada. Bakalım şimdi az gene ileride yaklaşık 1000 dönüm meyve bahçesi ekiliyor. Bu güzel yerimiz kime nasip olacak diyoruz. Sizleri drone görüntülerine baş başa bırakıyoruz. Lütfen videonun açıklamalar kısmından fiyatını ve irtibat numaralarımızı takip etmeyi unutmayın diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi günler.